Herkese myteam kariyerimizin yeni bir bölümünden daha merhaba. Bugün Macaristan'da olacağız. Fransa'daki büyük hezimetin ardından Macaristan'da bakalım neler yapacağız. Pistimize uyan bir, aracımıza uyan bir pist değil burası ama ilk sektörde yarım saniye fark yedik Ocon'dan. Bu pistteki sıkıntı yapay zekanın viraj çıkışlarına bize göre daha çabuk hızlanması. Bu da onlara ekstradan zaman kazandırıyor. Bu sıralama turlarına çıkarken denemediğim setup ayarı kalmadı. Bir türlü onlarla aynı dereceyi yakalamak mümkün olmuyor. Ne kadar çok viraj olursa onlar için zamanı, zaman farkını açmak o kadar kolay oluyor. Şimdi çizgiyi geçiyoruz. Son sıra geliyor. Macaristan'da Carlos Sainz ilk cepte kapatıyor. Yeni takım arkadaşımız da ilk Grand Prix'sine çıkıyor. yirmi birinci sırada tamamlamış. Herhangi bir yağış beklentisi yok yarışta.
It's race day at Budapest as we get ready for another round of Formula One action. We're not expecting too many retirements at this circuit. There are plenty of current and former drivers with flawless finish rates here. In particular, Ralf Schumacher, who made it across the line in all ten of his Hungarian Grand Prix starts.
on dört dönüşlük, dört nokta üç kilometrelik güzel bir pist. Macaristan Budapeşte,
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Doğu Avrupa'nın incisi Monaco'su.
Charles Leclerc lines up on pole position and Lando Norris lines up alongside.
Bariyersiz Monaco geç-, geçiş yapmak oldukça zor.
Considering the rest of the grid, we have Russell, Hamilton, Carlos Sainz and Ricciardo, Perez, Verstappen, Bottas and Sebastian Vettel, Magnussen, Zhou, Lance Stroll and Gasly, Tsunoda, Albon, Nicholas Latifi and Mick Schumacher, Fernando Alonso, Ocon, Drugovich and Maverick.
Leclerc ve Norris ilk iki cepten başlıyor. Mercedesler üç ve dört, Sainz beş, Ricciardo altı, Red Bull'lar yedi sekiz, Bottas, Vettel ilk onu tamamlıyor. Magnussen, Zhou, Stroll, Gasly, Tsunoda, Albon, Albon on altıncı sıradan başlıyor. Latifi on yedi, Schumacher on sekiz, Alonso on dokuz, Ocon yirmi ve biz yirmi bir ve yirmi iki.
It's almost time for those five red lights to go out then.
Renault motorlu araçlar son iki cepten başlayacaklar.
Let's see who can prevail today.
İlginç bir bilgi.
So the formation lap is underway here in Hungary.
Alpine ve biz
The front runners will want to get themselves prepared for the race ahead, as they can expect to be attacked through the first two corners when the lights go out.
on iki cepten başlıyoruz.
And they'll need to survive those in order to kickstart what they hope is a promising race. So as all the cars reform the grid, the drivers will be hoping to get a strong start. They'll want to earn some valuable points from today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
Ve şimdi beş kırmızı ışık yanıyor. Sönmesiyle birlikte start verildi. Drugovich Alonso'yu zorluyor. Alonso içeri, biz daha da içeri kapandık. Şu anda on yedinci sıraya kadar yükseliyoruz. on sekiz olduk. Tsunoda var önümüzde. dört sıra kazanıyoruz. İlk iki virajda. Tsunoda konvoyu takip ediyor. İçeriden bir atak gerçekleştirmek istiyoruz ama şimdilik başarılı olamadık. Ocon atak yapmaya çalıştı ama ona engel olduk. Şimdi Tsunoda'ya biz bir atak yapıyoruz ve bir sıra daha yükseldik. Tekrarını seyrediyoruz. Orada grubu yavaşlatan bir sürücü var. Gasly olabilir. Şimdi Albon'a içeriden bir atak. Albon'u da geride bıraktık. on altıncı sıra. Şimdi Albon içeriden bir atak yapmaya çalışıyor. Engel olmaya çalıştı. Küçük de bir temas. Pes etmiyor o da. on altıncı sıradaki yerimizi korumuş olduk böylece. Şimdi yine geliyor içeriden.
Albon pite yöneldi orada. D R S'ler de açılıyor üçüncü tura girerken.
Okay, D R S will be enabled this lap. You can use it when you're within one.
Dördüncü tura girdiğimizde Ocon şu anda start finish düzlüğünde D R S ile geliyor. İçeriği kapatıyoruz. Şimdilik yerimizi korumayı başardık. Schumacher de geldi hemen peşimize. Yapay zeka gerçekten acayip hızlı bu pistte. Ocon şimdi dışarıdan atak yaptı ama yine savuşturuyoruz Ocon'un atağını. Bu sefer başarılı oldu gibi. Start finish düzlüğünün sonunda bakalım yerimizi korumaya çalışacağız. iki bin yirmi bir yılının Macaristan galibi Ocon bizi geride bırakıyor. İlk virajda beşinci turda on yedinci sıradayız. İki Alpine'in arasındayız şu anda. Drugovich geliyor. Dışarıyı bıraktık ona. Burada takım arkadaşımızın hatanın tekrarını seyrediyoruz. Çok çabuk hızlanıyor. Yapay zeka gerçekten engel olamıyorsunuz.
Our gap to the car in front is eleven point eight seconds.
Şimdi içeriden atak yapıyor takım arkadaşımız. Alonso da var orada. Ve şu anda Drugovich önümüze geçmek üzere. D R S de var. Şimdi içeriden biz bir geç fren yapıp yerimizi korumaya çalışıyoruz. Alonso da içeriden bir atak denedi. Ama başarılı olamıyorlar. Pistin dışına itti takım arkadaşımız da, biz orada yerimizi korumayı başardık şimdilik.
Albon geldi şimdi. on ikinci turdayız.
Try to stay with them. They might make a mistake and we can still regain the position.
Bizi geçiyor. İçeriye tekrardan bir bakış yapıyoruz ve Albon'u tekrardan geçiyoruz. on üçüncü tura girerken Albon yeniden start finish düzlüğünde olağanüstü bir hızlı şekilde geliyor. Dışarıyı geçti, biz içeriği seçiyoruz. Ve Magnussen, özür diliyorum, Schumacher bu karmaşadan kurtulup bizi geçiyor. on sekizinciliğe itti bizi. Albon şimdi geliyor. O da avantajlı bir çizgiden ve önümüzde kalıyor. Albon da geçiyor. Tekrarına bakıyoruz. İşte burada Albon aracını içeriye konumlandırıyor. Rahat bir şekilde geçti bizi. Alonso şimdi atak yapıyor orada. Biraz üstüne kapandık ama yine de dışarıdan gelip avantaj sağlamıştı.
Okay, Felipe's in the pit lane. Felipe in the pits.
D R S bizde şu anda. Tsunoda da geliyor. üç araç ilk viraja giriyoruz. İçeriden Tsunoda, küçük de bir temas olmuş olabilir orada. Kanadı kırıldı çünkü ve arkadan bir kayma ve bariyerlerdeyiz.
Well, what happened? Let me know you're okay.
Bariyerlerdeyiz. Tsunoda ile küçük bir temas olmuştu orada. Tekrarına bakıyoruz. Burada Alpine Tsunoda bize çarpıyor orada ve arka ka-, ön kanadını kırıyor. Biz ise arkadan bir kayma yaşayıp şimdi Alonso'nun aracından seyredeceğiz. İşte burada AlphaTauri ile bir temas ve ön kanat kırılıyor Tsunoda'nın. Biz ise burada bir arkadan kayma ve bariyerlerdeyiz. Macaristan'da yarışı hiç ummadığımız şekilde noktalandırdık.
It was a tough race at times, but they've held on to take a great victory for McLaren.
Ve McLaren garajında sevinç hakim. Lando Norris kazanıyor yarışı.
So, Natalie, what do you think helped them deliver this result?
Sürpriz bir yarış galibi.
I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well. They just look so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks.
McLaren'de çok büyük bir gelişme kabiliyeti var. Potansiyeli var oyunda.
As the winners make their way up to the podium, one can only imagine the celebrations that will take place at McLaren tonight.
Ve şimdi Lando Norris geliyor.
Congratulations to everyone on the team, securing the win and proving that they're a force to be reckoned with out on the track.
Hamilton ve Russell'ın tulumunda da bir sıkıntı var. Carlos Sainz ikinci oluyor. Hamilton üçüncü oluyor. İki İngiliz Macaristan'da podyumda. Leclerc ve Verstappen çekişme halindeydiler ama şu anda podyumda gözükmüyorlar.
So let's see what effect this result has had on the drivers' standings.
Leclerc iki puan daha farkı açmış oldu.
Charles Leclerc, currently leading the championship standings, extends his lead even further with this result.
Verstappen'e karşı
Let's focus on the driver of the day.
beş ve altı bitirmişler.
Natalie Pinkham, come on, who do you pick?
Russell da dördüncü olmuş. Vettel günün son puanını almış.
Difficult call, but I'd like to say Esteban Ocon. He's just so gifted at getting the most out of his tyres, and he showed that today.
Dokuzuncu bile tur yemiş. Drugovich de iki tur geriden Albon'la birlikte son sırada tamamlıyor yarışı.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. Ferrari continue to extend the gap at the top of the table.
Ferrari'den Leclerc on beş puan fark oldu artık.
There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings.
Önde hala.
Well, that was certainly an exciting weekend of Formula One.
Sainz de kırk iki puana düşürdü.
Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
Takımlarda ise doksan yedi puan fark var. McLaren Alpine'in önüne geçmiş. Ve güncellememiz yine her zamanki gibi sıkıntı çıkarttı.
How do you want us to deal with this one? You handled that well.
Burada araştırma puanını seçiyoruz.
Thank you.
Bir sonraki yarış Belçika'da olacak. Spa pisti efsane bir pist. Bu güncelleme de artık oradan sonraya kalıyor. Bakalım diğer güncellememiz başarılı oluyor. Güç ünitesi konusunda sezon arasına giriyoruz.
I know we were expecting some new developments to come through, but some of them have failed quality control. We'll need to tell the team what to redevelop via the R and D screen. Okay.
Bu güncellemeyi de yapıyoruz. üç yarış sonra gelecek. Artık bir sonraki yarış Belçika Grand Prix'sinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.